Daha kimsenin açlıktan öldüğünü duymadım.
Allah Teala CHP'yi başımıza getirmesin inşallah. AK Parti geldiğinden beri zaten ferah içindeyiz.
Merhaba, ekonomi durumunuzu öğrenebilir miyim?
Valla ortada bak, üçü hepimiz de işsiziz <laughs> yani ekonomi durumu bu. Geçimimiz <laughs> olmuyor. 1160 lira şey alıyor. İşsizlik maaşı.
Çalışmıyorsunuz.
Yok, 6 aydır hatta 7'ye girmişiz, boşuz.
Peki asgari ücret almış olsaydınız geçiminiz olur muydu?
Valla yine zor olur da en azından ufak da olsa bir gelir ama şu an insanların çoğu zaten boştur. Asgari ücreti bırak, insanlar ne yapacağını bilmiyor. Her şey ortada zaten.
Peki mevcut hükümetten memnun musunuz?
Sizce memnun olabilir mi <laughs> bir insan bu zor durumdayken?
Memnun değil misiniz?
<laughs> Değiliz <laughs> tabii.
Peki neden memnun değilsiniz?
Yani çünkü eşitçe davranmıyor. Eşitçe bu dağılım olmuyor. İnsanlar yani herkes kendi yandaşına çektiği için veyahut öncelik tanındığı için diğer insanların maalesef durumu çok daha kötü.
Peki hükümet diyor ki 2023'te enflasyon kalkacak. Buna inanıyor musunuz?
Valla bunlar gitmediği müddetçe biraz zor ama gelecekler de eğer adil davranırlarsa olabilir yani.
Ekonomi durumunuzu öğrenebilir miyim?
İyi, çok şükür.
Peki siz asgari ücret almış olsaydınız geçiminiz olur muydu?
Evet.
Ne çok şükür yine geçinirdik yani 5,5 da az para değil yani.
Şükürler olsun. 5,5 milyar değil mi? 5,5 milyar değil mi?
İdareli kullanırsan gayet de güzel bir paraya.
Canım benim, valla insan kirada olsa asla yetmez. Okuttuğu çocuğu olsa asla yetmez. Asgari ücret neye yetecek ki?
Şimdi siz hangi şeysiniz? Şimdi kalabalık olunca da bir bakıyorsun ailede birkaç kişi çalışıyor. Değil mi? Öyle oluyor, çocuklar yetişkin. Yani biliyor musun bizde doyumsuzluk çok fazla. Bakıyorsun evde bir iki üç geliri var, iki üç arabası var, hala yok diyor. Yazlığı var, arabası var, yattığı var, şuyu var, buyu yok ama doyumsuzluğu. Kur'an-ı Kerim'den uzaklaşmışız ya, o yüzden öyle.
Peki mevcut hükümetten memnun musunuz?
Çok çok memnunum. Allah-u Teala başımızdan eksik etmesin, evet.
Peki hükümet diyor ki 2023'te enflasyon kalkacak. Buna inanıyor musunuz?
Vallahi inan ilgilenmiyorum. Yani şununla bununla ama şimdi çok çok rahatız. Daha önce de bir bakıyordun gaz kuyrukta, bilmem salça yoktu, şu yoktu, bu yoktu, bu CHP döneminde. Şimdi AK Parti'de memnun değiliz de kimden memnun olacağız? Çok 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 memnunuz. Allah-u Teala başımızdan esirgemez.
İşte biz sorduk.
20 yıl daha kalsın inşallah.
Biz sorduk, amcalar dışarıda ağlıyor, diyor ki bizim gelirimiz yok. Evet, biz eve ekmek götüremiyoruz.
Yalan söylüyorlar. İnsan yemeksiz kalabilir mi? Yok. Mümkün mü? Bakıyorsun yani asgari ücret zaten işte 5-5,5 milyon. Fakir olanlar da şey yapıyor. Valilikten şuradan buradan yardım alıyor. Millet yardım ediyor. Ne kaldı?
Daha kimsenin açlıktan öldüğünü duymadık.
Yok canım, Allah-u Teala zaten rızkı gönderiyor.
Gayet de bu marketlere, bakkallara, giyimcilere gidiyorsun tıkır tıkır yani para yoksa nereden alıyorlar bunlar?
Televizyona çıkaracak mısınız? Çıkaracak mısınız? Çıkarın. Yok.
Siz çıkarırız.
Vallahi çıkarırsanız da çıkarın. Ama gerçekten Allah-u Teala bugünleri abartmasın. Allah göstermesin ya savaş falan olursa.
AK Parti geldiğinden beri zaten ferah içindeyiz. Allah-u Teala CHP'yi başımıza getirmesin inşallah. Birincisi başörtümüzden olacağız. Daha önceki yıllarda üniversitelerin halini görmedik mi? Genç kızlar, nice arkadaşlarımız okulu bırakıp gelip evde oturdu başörtüsü yüzünden.
Yani eski dönemi bayağı biliyor.
Allah-u Teala getirmesin o günleri. Çok çok memnunuz.